Diğer çalışmalarımızda olduğumuz gibi sınav ve MTSK hususunda da sürücü kurslarının vereceğimiz hizmet konusunda da ilimizde
Evet.
Buradan seçme yapabiliyorsun sorunu.
bakanlığımızın sunduğu hizmetleri çok ilk önce ilimize sunmak amacımız. Demin arkadaşımız da ifade ettiği gibi Ankara Eskişehir'den sonra ilimize böyle bir hizmetin gelmesi için yoğun çaba sarf edildi. Ben bu hususta çalışan müdür yardımcımıza, bölge bakan şube müdürümüze, ilçe milli eğitim
Tabii ben buradan rastgele yapıyorum.
Hı hı.
müdürümüze,
Rastgele yap.
bu sistemin kurulumunda görev alan teknik ekipteki öğretmen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Tabii ben Adana'mızdaki sürücü kurslarımızın bu hususun böyle bir altyapı oluşturuldu.
Aşağıda cevaplarını, yaptığın cevapları gösteriyor.
Buraya ciddi bir masraf edildi. Tabii Adana'mızın hizmeti için bunu mutlaka siz değerlendireceğinizi düşünüyorum.
Sınavı bitir de bakalım abi.
Bu eğitimlerimiz verilecek.
Yukarıda.
Eğitimlerden sonra
Nerede abicim?
Yukarıda.
gerçekten bu sistem inşallah kullanılsın. Kullanılırsa biz bundan sonra bu binada imkan da var. Bakanlıkta böyle bir yeni sınav
Sorulara.
Sorulara dön diyorum.
odalarının, sınav merkezinin kurulması için gerekli çabamız da olur. Yani ek bundan sonra başka sınıfların oluşması için de elimizden geleni yaparız. Yani Adana büyüklüğündeki bir ilde bir tane sınıf belki de yetmez. İnşallah bu değerlendirilir. Ben öyle olacağını düşünüyorum. Sistem, demin arkadaşlarımız ifade ettiler. Daha önce diğer işte Ankara'da şey yapıldı, yani bir demosu yapıldı. Orada sistemin olumsuz yönleri kapatıldı. Ha yine mi çıkabilir? Tabii 4 senedir orada uygulanıyor ama yine çıkarsa onlar da engellenir. Ben ilimiz için hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah. Sizler eğitimlere katıldınız. Tabii bu eğitimler daha detaylı da verilebilir. Bu kadar kısa sürede belki anlaşılmamış olabilir. Tekrar siz, ayağınıza sağlık. Sizlere teşekkür ediyorum. Demin ifade ettiğim gibi bütün emeği geçen arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun inşallah.
Eyvallah.
İnşallah.